Günaydın, herkese merhabalar. Ben CZN Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Dubai'de bir projemiz vardı. İş yeri açacaktık CZN Burak olarak. Yaraladık, açmak üzereyiz. Onun öncesinde ben dedim ki size bir Dubai'ye gezdireyim. Bakalım bizim yer nerede? Biz şu anda dünyanın en uzun binası Burj Khalifa'dayız arkadaşlar. Burası bizim restoranımızın hemen yanı, en üst katına çıkacağız ve bakalım manzara nasıl, güzel mi değil mi? Hep beraber göreceğiz. Hadi buyurun başlayalım. Kem rifle?
الحين رايحين ال 148 148 555 متر.
500 kafa
555 ألف.
148. kata çıkacağız arkadaşlar. Gittiğimiz kat şu anda 123. Bu arada arkadaşlar bu asansör o kadar yükseğe çıkıyor ki kulak basıncına özel yapılmış. Yani kulak basıncına zarar vermesin diye hızla çıkıyoruz. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 40, 42, 44, 45, 46, 47, 48. Abi çift hedef değil bir rahfo. 85, 80, 80, 90, 91, 92, 92, 90, 10 katı. Vallahi insan sayarken bile yoruluyor. Bir dakika. Şimdi
Yes.
123. katta asansör değiştirdik. 148. kata çıkıyoruz.
بصل.
Ya burada çok güzel karşılandık. Hepsinden Allah razı olsun gerçekten. Yani 148 kat deyip geçmemek lazım. 550 metre, yani yarım kilometre uzunluğunda bir bina. Şu an ödüm kopuyor. Bu cama bir şey olur da. Aziz kessene bir haf valla.
لا لا، هذا أصلي، original.
Orijinal maşallah, tamam.
Original، ما في.
Şimdi dedim ki yani cama bir şey olmasın, Allah korusun. Yani ölmeyelim, bir de gümbürte gitmeyelim. Açacağımız yerde Burj Khalifa'nın hemen hemen 100-200 metre ilerisinde bir yer. Sizler için ufak bir spoiler. Şöyle restoranımız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakayım ha. Şu anda parmağı. Ah, burada. Görüyorsunuz yani ufacık yerden bile belli oluyor. Şu anda kapının açılmasını bekliyoruz. Üçüncü kattayız. 2, 1 ve Bismillah. Maşallah maşallah Habibi. Hadi bakalım. Şükür kavuşturana. Yeryüzü gerçekten daha iyiymiş gökyüzünden. Sevgili arkadaşlar, Burj Khalifa'yı gördük, çok beğendik. Şimdi sırada ne var? Tabii ki çöle gidip safari yapacağız. Hadi buyurun.
Evet arkadaşlar, şu anda an itibariyle çölümüze geldik, sahramıza. Burada bir ATV kiralayacağız.
I will big fan of this man.
Pakistanlı kardeşimiz. O da çok seviyormuş beni. Heh, cahil kalmışız biraz. Ahlen ve sehlen. Ahlen ve sehlen. Odaya bir geldim. Sevgili kardeşim bana hediye getirmiş. Böyle bir Nutella koymuş. Çilek. Bir de böyle bir de resmim var gördüğünüz gibi. Bir de ismim de yazıyor. Habibil el. Şükran ele aşan hediye.
Habibi.
Ahne ktir mabsut. Dubai gezimiz son hız devam ediyor değerli arkadaşlar. Dubai 7 Arap Emirliği'nden sadece bir tanesi ve burası da Dubai'nin en büyük restoranı olacak. Hatta tüm Arap Emirlikleri'ne 2600 metrekare bir dükkanımız var burada. Bu dükkan nerede mi? Arkadaşlar sağ tarafımızda hemen Burj Khalifa var. Karşımızda Downtown Street var. Yani Dubai'nin zaten en meşhur caddesi burası oluyor. Şimdi gelin bir ön tarafı görelim.
Ya Allah, bismillah. Evet değerli arkadaşlar, mekanımıza geldik. Kocaman bir ekip çalışmalarına son hız devam ediyor. Kasım ayının sonunda inşallah faaliyete de girecek. Kasım ayını bekliyoruz. Yaklaşık 250 ila 300 kişi iş arkadaşımız olacak. 600 kişilik bir küvere sahip olacak burası. Yani 600 kişilik bir mekan olacak. Aynı zamanda az önce size gösterdiğim bahçede ve ön tarafta da masalar olabilecek. Onları da koyduk. Projeden arkadaşlarımız burada çalışıyor şu anda. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet sevgili arkadaşlar, Gökhan abimle tanıştırmak istiyorum. O da ekibimizden biri. Bizim kardeşimiz. Abi şu anda durum ne?
Şu ana kadar Dubai'de ve Arap Emirlikleri'nde görülmemiş büyüklükte bir proje üzerindeyiz. İçerisinde ve dışarısında daha önce Dubai'de böyle bir restoran olmadı. Kişi sayısı bakımından Dubai'nin en büyük restoranını yapıyoruz. CZN Burak farkıyla tamamen harika bir proje. Çok yolunda her şey, inşallah en kısa sürede hizmete girecek.
Kasım ayında hizmetinizdeyiz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Biraz mekana gezelim. Hadi. We are ready to start.
Yes. Inshallah.
But waiting you.
Yes, we already started.
Thank you.
Inshallah, we are working hard to make this a very successful restaurant, inshallah.
Pakistan Zindabad. Cuve Cuve Pakistan, Cuve Cuve Türkiye. Mutfağımız bu şekilde açık olacak bütün müşterilerimize. Yani müşterimiz geldiği zaman burada masalarımız olacak. Ondan sonra müşterimiz buraya gelecek ve mutfakta bu insanlar ne yapıyor diye görebilecek. Yani kebap ocağı, meze, fırın şeklinde olacak değerli arkadaşlar. Bu arada değerli arkadaşlar, şimdi izleyeceğimiz videoda ben 6-7 gün önce buraya geldim ve çalışmalara devam ettim. O videoyu görüyoruz, izleyelim.
CZN Burak Dubai şubemiz 2600 metrekare 250 kişiye istihdam veren bir proje olarak gerçekleşecek ve çok yakında sizlerle buluşacak. Rızgar Bey'e ve Burak Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun Rızgar abi.
Gördüğünüz üzere boş durmuyoruz. Çalışmayı çok seviyoruz. Aşkından koşan yorulmaz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, mekanımızı sizlere gösterdik. Gördüğünüz üzere burada sadece benim değil, benimle beraber birçok kişinin emeği var. Allah hepsinden razı olsun. Bu kadar iş arkadaşımla ekmeğimi bölüşmek inanın beni de çok mutlu ediyor. Ben bir kardeşiniz olarak her daim elimden ne gelirse yapmaya devam edeceğim. Kasım ayında hep beraber görüşürüz. Kasım ayında faaliyetteyiz. En güzel bağ sevgidir. Lütfen bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuza yorum yapmayı unutmayın. Belki yorumlardan seçtiğim bir kişiyle buraya gelip hep beraber yemek yapabiliriz. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.